Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar.